Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir önceki ders öğrendiğimiz 10, 100, 1000 ve katları ile kısa yoldan bölme yapacağız. Çarpma işlemiyle birbirine karıştırmayın lütfen. Şöyle kısaca bir hatırlatalım. Çarpma işleminde sıfırlarımız yokmuş gibi sayıları çarpıp sonradan kullanmadığımız sıfırları cevabımızın yanına yazıyorduk. Bölmede ise bakın mesela farklı bir örnek verelim. 6000'i 50'ye böldüğünüzde karşılıklı birer sıfırlar birbirini götürüyordu. 600'ü 5'e böldüğünüzde cevap 120 oluyordu. Çarpmada sıfırlar silinmiyor. Cevabımıza yazılıyor. Bölmede ise karşılıklı bir oradan bir oradan diyerek sıfırlarımızı siliyorduk. Şimdi biz bölme yapacağız. Hemen başlayalım. 60'ı 20'ye böldüğümüzde, bakın sorularda kısa yoldan demese bile siz muhakkak bu kısa yolu kullanın. Karşılıklı birer sıfırlar birbirini götürüyor. 6'yı 2'ye böldüğümüzde cevap 3. Hemen sıfırlar birbirini götürüyor. 150'yi 3'e böldüğümüzde 15'te 3 5 kere var. Ama şu sıfırımız artacağı için cevap 50. 2400 bölü 60 karşılıklı birer sıfırlar gidiyor. 240'ı 6'ya böldüğümde 24'te 6 4 kere var ama bu sıfırımız artacağı için cevap 40. 5000 bölü 10 karşılıklı birer sıfırlar gidiyor. 500'ü 1'e böldüğümüzde cevap 500. 4800 bölü 120 karşılıklı birer sıfırlar gidiyor. 480 12'ye böleceğim. 48'de 12 4 kere var ama bu sıfırımız artıyor. Bunu unutmayın. Cevap 40 olacak. 95.000 bölü 500 karşılıklı ikişer sıfırlar birbirini götürüyor. 950'yi 5'e böleceğim. Tabii ki 950'yi 5'e kafadan bölemeyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. 9'da 5 bir kere, 1 kere 5 5, kalan 4. Bir sonraki rakamı aşağı indirdim. 45'te 5 9 kere, 9 kere 5 45, kalan 0. Cevap 19 mu? Hayır, bakın bu 0 artıyor. Ya aşağıya yazıp 0'da 5 0 kere diyeceksiniz ya da bu 0 arttığı için cevaba yazılacak. Yani sonucumuz 190 olacak. 63.000 bölü 300, 2 0 buradan, 2 0 buradan. Bakın 633'e böleceğim. 6'da 3 2 kere, 3'te de 1 kere var. Yani cevap sıfırımız artacak. Onu da yazıyoruz. 210. Siz tabii ki yan tarafta da yapabilirsiniz.
2 sıfırımıza 2 sıfır gitti. 840'ı 4'e böleceğim. Bakın illa akıldan böleceksiniz diye bir şey yok. Yani yapabiliyorsanız eğer hata yapmadan ne mutlu. Ama 840'ı bir kenarda tereddüt ediyorsanız bölün. 8'de 4 2 kere 2 kere 4 8. Kalan 0. 4'ü aşağı indirdim. 4'te 4 1 kere 1 kere 4 4 kalan 0. Bu 0 arttığı için cevabımız 210 olacak. Bu da 210 çıktı. Bu bayağı 0 var bakın. Bir 0 oradan, bir 0 buradan, bir buradan, bir buradan. Hop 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 hop. 9'u 1'e böldüğünüzde cevap 9 olacak. 3 0 var. 3 0 da buradan atalım. 150'yi 5'e böldüğümüzde 30. 2 0 buradan, 2 0 da buradan. 390'ı 13'e böleceğim. 39'da 13 3 kere var. Şu 0 artacağı için bu da 30 çıkacak. Ve 2 0 buradan, 2 0 da buradan attım. %25 4 kere var. 25'er 25'er sayarsanız rahatlıkla görürsünüz. 2 0 buradan attım, 2 0 da buradan attım. 72'de 8 9 kere. Ama bu 0 artacağı için cevabımız 90 olacak. Birer sıfırlar gitti. 540'ı 9'a böleceğim. 54'te 9 6 kere. 9 kere 6 54. Ama bu 0 artacağı için cevabımız 60 oluyor. İkinci sorumuza geçelim. Burada aynı çarpma işleminde de böyle sorular yapmıştık. Ne diyor? 48.000'i 20'ye, 400'e ve 8.000'e ayrı ayrı bölelim. Bölelim. 20 ile başlayalım. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan gittiğinde elimizde 4800'ü 2'ye bölmek kalıyor. O da 2400 olacak. Şimdi siliyorum. Şimdi 400'e böleceğiz. 2 sıfıra 2 sıfır gidecek. 480'i 4'e böleceğim. Cevabımız 120 olacak. Yine siliyorum. Bu sefer 8000'e bölüyorum. 3 0 buradan, 3 0 da buradan siliyorum. 48'i 8'e bölersem cevabım 6 oluyor. Hemen bir sonrakine gelelim. Evet. 350.000'i 500'e böleceğiz. 2 sıfırımızı atalım. 2 sıfırımızı atalım. 3500'ü 5'e bölersem bakın 35'te 5 7 kere var. 2 sıfır artacağı için cevabımız 700 olacak. Şimdi 7000'e böleceğiz. 3 0 buradan, 3 0 buradan gitti. 750'yi 7 pardon 350'yi 7'ye böleceğim. 35'te 7 5 kere var. Ama bir sıfır artacağı için cevap 50 olacak. Şimdi de 350.000'i 35.000'e böleceğim. 3 0 buradan gitti. 3 0 da buradan gitti. 350'yi 35'e bölersem 35'te 35 bir kere var ama sıfırımız artacağı için cevap 10 olacak.
640 bini 200'e bölüyorum. Bir sıfır buradan, yani 2 sıfır buradan, 2 sıfır buradan gönderelim. 6400'ü 2'ye bölersem 3200 oluyor. Şimdi 8000'e bölelim. 3 0 buradan, 3 0 da buradan gönderdim. 640'ı 8'e böleceğim. 64'te 8, 8 kere var. Ama bu 0 artacağı için cevap 80 oluyor. 640 bini 16.000'e böleceğim. 3 0'ı gönderdim. 3 0 da buradan gönderdim. 640'ı 16'ya bölelim. 64'te 16 4 kere var arkadaşlar. Yani 16 16 sayarsanız 16, 32, 48, 64. Ama sıfırımız artıyor. 640'ın sıfırı. O yüzden cevabımız 40 olacak. Ve son örneğimiz 500 bini 100'e bölelim. 2 sıfıra 2 sıfır gönderdim. Elimde 5000'i 1'e bölmek var. Tabii ki cevap 5000. 1'e böldüğünüz zaman sonuç değişmiyordu. Şimdi 2500'e bölelim. 2 0 attım. 2 0 attım. 5000'i 25'e bölelim. Bakın şimdi. 5'te 25 yok. Yan yana kafadan nasıl böleceğinizi gösteriyorum. 50'de 25 2 kere var değil mi? Ama şu sıfırla şu sıfır 2 adet sıfır artacak. Yani cevabımız 200 olacak arkadaşlar. Ve son olarak temizleyelim şöyle. 500 bini 50 bine böleceğim. 1, 2, 3, 4 sıfırımız var. 1, 2, 3, 4 sıfırımız. 50'yi 5'e böldüğünüzde sonuç 10 olacak. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Cevaplarınızı kontrol edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.